Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün size kabak mücver tarifi vereceğim. Yaz aylarının güzel yemeklerinden biridir. Ben sıklıkla yaparım bunu. 5 tane kabak, 3 yumurta, taze soğan, kuru soğan, bol nane, karabiber, kırmızı biber, tuz, 3 yumurta, göz kararınca un koyuyorum ben. 5 kabağa 3 su bardağına yakın un gidiyor. Bunları güzelce bir harman yapıyoruz. Soğanı rendeliyorum, kuru soğanı. Taze soğanı da küçük küçük doğruyorum. Bir de içine ben renk katsın diye 4-5 adet marul yaprağı ve kırmızı yağ biberi, böyle çeyrek yarım yağ biberi de koyuyorum. Hani renk şöleni olsun diye. Onları güzelce bir harmanladıktan sonra bol kızgın yağda kızartıyorum. Videoda da seyredeceksiniz. Şimdiden afiyet olsun, iyi seyirler diliyorum.
Şöyle.